Bu örnekte ikinci bir cihazı nasıl eşleyeceğinizi göstereceğiz. Ana menüden telefon menüsüne gidin ve ayarlar seçeneğini seçin. Eşlenmiş cihaz listesini seçin, cihaz ekle öğesine basın ve tamam öğesine basarak seçiminizi onaylayın. R-LINK 2 yakınlardaki aktif cihazları arar. Bağlantıyı başlatmak için sunulan listeden istediğiniz cihazı seçin. Cihazınızda sistem tarafından gönderilen onay kodunu kontrol edin ve talebi kabul edin. Bu yeni cihaz ve önceki cihaz arasında telefon ve medya fonksiyonlarının dağılımını seçin. Önemli! Her iki fonksiyonun seçimi önceki cihazı yeni cihazla değiştirir. Bağlantıya devam etmek için talebi onaylayın. İki cihaz dağıtılan fonksiyonlarıyla birlikte görüntülenir. Bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Önemli! R-LINK 2 sisteminde maksimum 6 cihaz depolanabilir.